Merhabalar. Öncelikle organizasyon ekibine teşekkür ederiz. Bizim konumuz piyasalarda adil fiyatın oluşmasında rekabet kurumunun önemi. Çalışmanın amacı bir iktisadi sistemde yer alan bireysel ve tüzel girişimcilerin üretim faktörlerini bir araya getirerek ürettiği mal ve hizmetlerin piyasadaki değişim değerini veya maliyetine yansıttığı kabul edilen ve tüm paydaşların adaletli bulduğu fiyat olarak adil fiyatın oluşum süreçlerinin her bir aşamasında haksız rekabetin yaşanmaması gibi durumları düzenleyen ve denetleyen rekabet kurumunun adil fiyat oluşumu konusundaki önemini nitel bir yöntemle araştırmaktır. Adil fiyat kavramı iktisadi mal ve hizmetlerin işlem gördüğü piyasalarda uygun bir şekilde değerlendirilmesini ve satılmasını ifade eder. Diğer bir bakışla piyasadaki değişim değerini veya maliyetine yansıttığı kabul edilen ve tüm paydaşların adaletli bulduğu adil fiyat, iktisadi mal ve hizmetlerin arz ve talep koşullarına uygun olarak belirlenen bir fiyattan el değiştirmesine imkan vermelidir. Adil fiyat oluşumunun, yani bu şekilde adil fiyat oluşumunun faydaları özellikle tüketicilerin e, mal ve hizmetler için adil fiyat olunması, ödemesi sonucunda alım gücü artar, gelir dağılımından aldığı pay artar, sosyal adalete katkı vermesi, refahın korunması gibi e, önemli katkıları vardır. Adil fiyatların oluştuğu bir sistemde aşırı fiyat dalgalanmaları ve spekülasyonu önleneceği için e, piyasada istikrar yaşanması, ortaya çıkan ekonomik krizlerin kolay atlatılması, dalga boylarının daha düşük olması gibi avantajları vardır. Adil fiyat oluşumunu etkileyen mikro ve makro unsurlar vardır. Bunlar üretim maliyetleri, arz ve talep koşulları, tüketici tercihleri, çevresel etkiler, sosyal etik faktörler, iktisadi ve politik konjonktür dalgalanmalar, kamu düzenlemeleri, rekabet gücü, kamu düzenlemeleri, pazar gücü ve rekabetin oluşturması ve bunların tamamlayıcı bir unsur olarak da rekabet kurumunun devreye girmesi. Üretim maliyetleri bildiğimiz gibi girdi maliyetleri, arzın miktarı arttığı zaman, girdi maliyeti düştüğü zaman üretimin nihai değeri olan e, mal ve hizmetlerin fiyatları düşecektir. Arz ve e, talep koşulları olarak da fiyatlar genellikle arz ve talep dengesi, şirketlerin maliyetleri, rekabet, tüketici tercihleri gibi piyasa koşulları otomatikman adil fiyat oluşumunu etkileyecektir.
Çevresel etkiler ise günümüzde yaşanan iklim değişikliği, küresel ısınma gibi nedenler sonucunda doğrusal ekonomi anlayışından döngüsel ekonomiye geçiş yaklaşımı sonucunda e, mal ve hizmetlerin üretilmesi, üretilmesi sürecinde ortaya çıkan zararların azaltılması, çevresel maliyetlerin azaltılması, bunların muhasebeleştirilmesi önemli olmaya başlamıştır. Toplumsal ve etik değerler açısından da adil bir fiyatın belirlenmesinde bu yaklaşım önemlidir. Bu zorlukların aşılması için kamusal düzenlemeler gerekmektedir. Bu başlığa geçmeden önce iş hayatındaki ilişkiler üzerinde etkisi ve önemi nedeniyle ahlak, etik, iş ahlakı gibi temel kavramlar şöyle özetlenebilir. Ahlak ve etik kavramına. Kısaca ahlak, bireylerin tutum ve davranışlarını ifade etmek amaçla kullanılırken etik kelimesi ise töre, gelenek, görenek gibi anlamlar taşıması yanı sıra toplumun sahip olduğu gelenek, görenek, değer yargılarını olduğu gibi benimseyip, sorgulayarak, eleştirerek, içselleştirme ve benimseyerek kişiliğin bir özelliği haline gelmesidir. Etik toplum tarafından insan eylemlerine iliştirilen ahlaki değerler olarak görülebileceği gibi insani amaçlara hizmet ettikleri için kodlar veya bir kontrol sistemi olarak da görülebilir. İş ahlakı toplumdaki değerler bileşiminin yansımasıdır tabii ki. Bu anlamda tüketiciler ve şirketler ile çeşitli piyasa katılımcıları arasında belirli bir temel düzeyde güvenin var olmasını sağlar. Bu bağlamda iş ahlakı terimi bir firmanın davranışına rehberlik eden ahlaki ilkeler kümesini ifade eder. Ki burada işverenlerin çalışanlarına adil davranması, müşterilerden adil fiyatlar talep etmesi, kaliteli mal ve hizmetler sağlamak e, örnek olarak verilebilir. İş ahlakı türleri subjektif bir kavram olan piyasalarda adil fiyatların oluşumunu etkileyen temel faktörlerin, davranış şekillerinin iş ahlakı tarafından firmalarda oluşumu için verilebilecek iş ahlakı türleri ki bunlar firmaların topluma ve dünyaya karşı sorumluluğunu ifade eden kurumsal yönetim ilkeleri içinde geçen e, kavramlardır. Bunları şöyle özetleyebiliriz. Kurumsal sosyal sorumluluk, yani firmaların faaliyetlerini yürütürken çevre, toplum gibi paydaşlar üzerindeki etkileri hesaba katmayı ifade eden bir kavramdır. Sosyal ve çevresel sorumluluk, kurumsal, sosyal ve çevresel sorumluluk kapsamında firmaların faaliyetlerini toplum pahasına olmamalı. Tüm paydaşların haklarının verilmesini sağlamalı. Teknoloji uygulamalar ve etik, özellikle teknoloji ve dijitalleşmenin yaygınlaşması ile günümüzde kişisel verilerin korunması konusu bireyler ve kurumlar için önemli olmaya başlamıştır. Adalet tarafsızlık ilkesi firmaların çalışanlarının tüm hakları için ırk, din, inanç, yaş veya kimliğe bakılmaksızın kapsayıcı ve adil olması beklenir. En ya ilk, ilk başta söyleyeceğimiz aslında şeffaflık ve güvenilirlik. Bunların hepsini kapsıyor tabii ki. Şirketlerin mali performanslarını, yani hem mali hem diğer e, değerlerinin hepsinin e, şeffaflık ilkelerine göre, ki bunun günümüzdeki kavram karşılığı entegre raporlama şeklinde sunulması gerekmesi gerekmektedir. Raporlanması ve sunulması gerekmektedir. Adil fiyatın oluşumunu etkileyen temel faktörlerden iktisadi ve politik konjonktürel dalgalanmalar ise piyasa ekonomilerinde görülen iktisadi konjonktürel dalgalanmalar dışında ayrıca devletin iktisadi hayata doğrudan müdahale etmesi neticesinde ortaya çıkan politik konjonktürel dalgalanmalar da makroekonomik temel göstergeler üzerinde olumsuz etkiler yapacaktır. Bu anlamda e, iktisadi ve politik konjonktür hareketlerinin sebep olduğu adil fiyatların oluşmamasının, haksız rekabetin önlenmesi gibi sorunlara karşı konumuz olan bağımsız düzenleyici ve denetleyici kurumlarından rekabet kurumu ve diğerlerinin piyasaları düzenleme denetlemeleri hem piyasaların hem de siyasi iktidarların uygulayacakları popülist yaklaşımların, politikaların olumsuzluklarını azaltabilecektir. Tabii ki kamu düzenlemeleri pazar gücü ve rekabet de, yani serbest piyasa ekonomisi koşulların dışında e, hükümetlerin, piyasa aktörlerin kararlarını etkileme anlamında vergi oranları gibi, savunma harcamaları, teşvikler gibi, para politikaları gibi kararların uygulanmaktadır. Burada e, bu ilişkiler firmalar arasında yapıcı rekabet genellikle adil fiyatın oluşumunu destekler. Fiyatların düşüşü ve piyasada adil fiyat oluşması için işte Adam, Adam Smith'in söylediği laissez-faire, laissez-faire yaklaşımı, aslında bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler felsefesi aslında toplumda e, ahlaklı yaklaşımın bir erdem e, fazilet olarak olduğunu varsaymaktadır. Bu koşullar altında bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler felsefesi vardır. Kısacası hayatın her anında ve piyasadaki erdemsizlik, haksız rekabet uygulamaları çözülemediği durumlarda uluslararası kurumların hakemliği önemlidir. Yerelde de uluslararası standartlar, sistemler kurulmalı ve işletilmeli. Bu kapsamda konumuzdaki bağımsız düzenleyici ve denetleyici kurumlardan rekabet kurumu önemlidir diyoruz. Rekabet kurumunun önemi, bu yukarıda bahsettiğimiz olumsuzluklar, iş ahlakı, olumsuzlukların çözümünde aslında iş ahlakı türlerinin tüm firmalarda içselleşmesini, kurumsallaşmasını, gerçekleşmesini beklemek her geçen gün zorlaşmaktadır. Sistemde iş ahlakının erozyona uğradığı, sosyal baskıların olmadığı yapılarda bunların benimsenmesini birey ve kurumlardan var olmasını beklemek zordur. Dolayısıyla mikro ve makro ölçekte kapsayıcı sistem ve yapıların kurulması ve işletilmesi gerekmektedir. İktisadi birimlerin bunların olmadığı durumlarda ki son dönemde yaşanan enflasyonist bir ortamda bireylerin kendi çıkarlarını maksimize etme yaklaşımları, toplumun çıkarlarının üstünde kendi çıkarlarını üstün tutmaları enflasyonun da ahlaki bir boyut olduğunu göstermektedir. Burada kısaca aslında enflasyonun bireylerin satın alma gücünün düşürmesi, pastaların aldığı payın gelir dağılımındaki e, adaletsizliğin sabit gelirler aleyhine bozulması, reel vergi kalemlerinin azalması gibi olumsuzlukları bu şekilde şekilde gördüğümüz gibi verebiliriz aslında. Yani bu olumsuzlukların, enflasyonun işletmeler üzerindeki olumsuz etkileri sonucunda karlarını korumak, varlıktan devam ettirmek gibi nedenlerle iş ahlakına uymayan davranışlarının artması kaçınılmazdır. Kârını artırmak olan işletmelerin enflasyonist ortamda maliyetlerinde meydana gelen yükselişi fiyatlarını artırarak tüketicilere yansıtması bir noktaya kadar kabul edilebilir. Ama son dönemde enflasyonu fiyatları yükseltmek için bir bahane olarak görülmesi, tüketiciye sunulması gereken adil fiyat üzerinde baskı unsuru olmaktadır. Veya stoklamanın artması gibi, kayıt dışı ekonominin artması gibi olumsuzluklar son dönemde, enflasyon dönemlerde karşı karşıya e, kalınan, görünen durumlardır. Bu bağlamda rekabet kurumu gibi bağımsız düzenleyici, denetleyici kurumların önemini şöyle kısaca özetlersek, piyasaların düzenlenmesi ve denetlenmesinde rekabet kurumu gibi kapsayıcı faaliyet gösteren kurumlar piyasalardaki rekabeti sağlamak, haksız rekabeti önlemek, tüketicileri korumak ve yatırımcılara güven vermek gibi ilgili taraflara yönelik önemli görevleri yerine getirirler. Bu kurumların etkinliği ve bağımsızlığı ki makro ölçekte Türkiye'nin ekonomik büyümesi ve gelişmesi için kritik bir rol oynamaktadır. Bu anlamda yani adil fiyatın oluşması, piyasada etkinliğin sağlanması, verimliliğin artırılması anlamında firmaların tekel durumlarının ve haksız rekabetin önlenmesi, adil bir fiyat, adil bir piyasa ortamı oluşması yatırımcıların güvenini artıracaktır. Yabancı sermayenin gelmesi daha da kolaylaşacaktır. Bu amaçlara hizmet edebilmek için Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın yüz altmış yedinci maddesi şu cümleyle başlamaktadır. Devlet para, kredi, sermaye, mal ve hizmet piyasalarının sağlıklı ve düzenli işle, işlemesine sağlayıcı ve geliştirici tedbirleri alır. Piyasalardaki e, düzenlemelerin regülasyonları artırır diyebiliriz. Yani rekabetin sağlanması için. Bu olumsuzlukların önlenmesinde kanundan gelen bu gücün kullanabilmesi için e, piyasalarda e, şu düzenlemeler vardır. Teknik regülasyon, idari regülasyon ve iktisadi regülasyon ki rekabet kurumunun görev alanına girmekte. İktisadi regülasyon olayında rekabetin korunması ile ilgili regülasyon konusunda rekabet kurumu dört bin elli dört sayılı kanun kapsamında dört, altı ve yedinci maddelerde bu görev tanımlanmakta. Özellikle dördüncü madde uyarınca rekabeti kısıtlayacak, engelleyecek veya bozacak anlaşma veya uyumlu eylemlerin hukuka aykırı ve yasak olduğu belirtilmiş ve sonrasında böyle kabul edilecek işlemler örnekleme yöntemiyle altı madde halinde özetlenmiştir. Türkiye'de Rekabet Kurumu doksan dört yılında yasası çıkmasına rağmen hemen oluşturulmamış, e, sonraki yıllarda kurum olarak, güçlü olarak oluşturulmuş. iki bin yılında çıkarılan yeni yasa ile daha da güçlendirilmiş olduğunu görmekteyiz. Genel olarak bağımsız düzenleyici, denetleyici kurumların başarısını artırmasına temel faktörler niye önemlidir diyelim. E, kayıt dışı faaliyetler, bireyler ve işletmeler arasında haksız rekabetin doğması, gelir dağılımının bozulması, kayıtlı çalışan mükelleflerin vergiye gönüllü uyumunun ve toplumdaki vergi bilincinin azalması, düşük teknoloji kullanımı, ölçek küçüklüğü, ürün standartlarının tutturulamaması gibi nedenler aslında makro ölçekte sanayinin gelişiminin önündeki önemli engellerdendir. Ve böyle bir ortamda, rekabetin olmadığı ortamda piyasalar katılımcıların yolsuzluk ya da rekabet karşı davranışları içerisinde çökmesi e, muhtemeldir. İşlem maliyetlerinin teknolojik ve diğer parasal olmayan dışsallıkların içselleştirilmesinin engellenmesi halinde de piyasalarda krizlerin yaşanması kaçınılmazdır. Bu anlamda yani mülkiyet haklarını hayata geçiren, eşit rekabet şartları sağlayan ve yeni, ve yeni teknoloji ve becerilere yatırım yapmayı teşvik eden kapsayıcı ekonomik kurumlar, yani bağımsız düzenleyici ve denetleyici kurumlar önemlidir. Bağımsız düzenleyici ve denetleyici kurumların faaliyetlerinde kapsayıcılığın sağlanabilmesi için de uluslararası düzenlemeler ve standartlar kapsamında organize olmaları, bağımsızlık, hesap verebilirlik, şeffaflık kriterlerine göre faaliyetlerini siyaset üstü bir anlayışla yönetebilmeleri gerekir. Çünkü bireylerin piyasadaki alıcı ve satıcı rolleri, siyasi ortamda oy veren, vergi ödeyen, bürokrat veya kamu hizmetlerinden yararlanan politikacı gibi statülere dönüştüğü için değişik, yani kimlik değişimleri aslında. E bugün siyasetçi, yarın vatandaş veya vatandaş siyasetçi e, yer aldığı konuma göre bakışı değişmekte veya işte siyasetin bir araç olarak görülmeyip bir amaç olarak görülmesi siyasal ahlak dışına çıkmak demektir. Siyasal ahlak siyasetin temel yapı taşlarından birisidir. Siyasal ahlak dışına çıkılması siyaseti de ahlaksız bir hale büründürmektedir. Böylesi sorunların çözülebilmesi için kamu gücünün sağladığı ayrıcalıkları kullanan tüm idareler eylem ve işlemlerinde kişilerin hakları ve menfaatlerini ihlal etmeden açık, şeffaf, tüm taraflara eşit mesafeli, yasal, yansız, orantılı, eşit, mahremiyete saygı zemininde verimli ve etkin etkileşim ve eşgüdüme azami özeni göstermek durumundadır. Yani bağımsız düzenleyici ve denetleyici kurumların görev tanımlamalarının bu, bu kapsamda zamanında kapsayıcı bir şekilde yerine getirmeleri sağlanmalıdır. Çünkü piyasa düzensizlikleri, asimetrik bilgi kaynakları, ters seçim, ahlaki tehlike gibi problemlere karşı uzun dönemli ve sürekli başarıların sağlanabilmesi böylesi kurumsal yapılar ve hafızalarının dinç tutulması sayesinde mümkün olacaktır. Sonuç ve önerilerle sunumumuzu bitireceğiz. Piyasa ekonomilerinde görülen iktisadi ve politik konjonktür hareketlerinin sebep olduğu adil fiyatların oluşamaması, haksız rekabetin yaşanması gibi sorunlar bağımsız düzenleyici ve denetleyici kurumların, özelde de rekabet kurumunun düzenleme ve denetleme faaliyetleri ile önlenebilecektir. Bağımsız düzenleyici ve denetleyici kurumların başarısını artırılabilmesi için çalışma alanlarında kapsayıcılığın sağlanabilmesi gerekir. Bunun için de temel kural uluslararası düzenlemeler ve standartlar kapsamında organize olunması, birbirine benzeyen firmalar arasında homojenliğin sağlanması ve haksız rekabetin yaşanmaması için denetlenebilmesi gerekmektedir. Bu yaklaşım ve şeffaflık sonucunda ekonomik faaliyetlerin temel kurumları olan firmaların tüm paydaşlarına iyi bir model olması sağlanabilecektir. Makro ölçekte böyle bir yapının inşası, firmaların bu felsefeyi içselleştirecek bir bakışa sahip olmalarını teşvik edecek, başta bağımsız düzenleyici ve denetleyici kurumlar ve diğer paydaşlar ile mümkün olacaktır. Çünkü üretim sürecinden tüketime kadar ki her bir aşamada israfın önlenebilmesini, doğal çevrenin korunabilmesini ve nihayetinde paylaşımda adaletin sağlanabilmesi, sürdürülebilir bir ekonomik sistem için gerekli temel kurumsal yapıların kapsayıcı bir şekilde organize edilebilmesi, çalışabilmesi için bağımsızlık, şeffaflık ve hesap verebilirlik niteliklerinin tatmin edici bir seviyede olması sağlanmalıdır. Böylece rekabet kurumu da görev tanımlamalarının gereklerini zamanında kapsayıcı bir şekilde yerine getirebilecektir, hatta getirmelidir. Zira piyasa düzensizlikleri, asimetrik bilgi kaynakları, ters seçim, ahlak tehlike gibi problemlere karşı uzun dönemli ve sürekli başarıların sağlanması mümkün değildir diye başta da söyledik.
Bunların önlenebilmesi için rekabet kurumunun görevleri arasında olan kartellerin ve rekabeti kısıtlayıcı anlaşmaların tespiti, teşebbüs birleşmelerin izlenmesi ve haksız fiyat uygulamalarının engellenmesi yer almaktadır. Bu engellemelerde kurum piyasadaki tüm oyunculara eşit bir şekilde davranır ve haksız rekabeti önlemek için çeşitli yasal düzenlemeler, ayrıca tüketicilerin korunması için de çalışmalar yapar. Rekabet kurumu düzenlemeler yaparak ve yasal süreçleri uygulayarak piyasanın etkinliğini artırmayı hedefler. Böylece piyasada sağlıklı bir rekabet ortamı oluşur ve tüketicilerin en iyi ürün ve hizmetleri en uygun fiyatlara satın alabilirler. Bunun için de uygulamada tespit ettiği aykırılıklara karşı caydırıcı olacak gerekli cezai işlemleri, yaptırımları uygulayarak piyasalarda etkinliği sağlamaya çalışır. Fakat son dönemlerde bilgi teknolojisindeki gelişmeler sonucunda piyasa kavramının tanımının değişmesi hem kurumun hem de durumların, olayların tespitleri zorlaşmaktadır. Dolayısıyla proaktif bir yaklaşım içinde olmaları beklenmekte rekabet kurumunda. Sonuç olarak ekonomik kalkınmanın ve tüketicilerin korunmasının sağlanması açısından düzenleme ve denetleme faaliyetleri hem piyasa olumsuzluklarını hem de siyasi iktidarların uygulayacakları popülist ekonomi politikalarının olumsuzluklarını azaltabilir. Teşekkür ederiz e, bu ortamı bize sağladığınız için.